Yeni.
Bu sene yaylalara da sevdam gelir mi acaba? Sevdam gelir mi acaba? Bak geldi yanımıza, bak geldi yanımıza da, ha bu bizim aşkınca, ha bu bizim aşkınca.
Var ol.
Özlerim Ömer abi, bu sene yaylaları meşhur bu aşkın canında. Sosyal medyadan ya baksana aliyanda, meşhur videoları, meşhur videoları.
Oho. De ulan yaylacı söyle.
Ben gökümden kurudum, daha yeşeremem ki. Gözü elde olana benimsin, benimsin diyemem ki. Bir tutam saçım kaldı kız, elimde kala kala. Ya bak yemeklerimi de yedirdince kala, yedirdince kala. Beyazladı saçlarım kız, kalmadı ki karası, kalmadı ki karası. Bugün güzel olacak bu Alazlı yaylası, bu Alazlı yaylası.
Aynen öyle.
Evet.
Beyazladı saçlarımda kalmadı ki karası. Her dökülen saçımında yabaki aşkına bir da ödenmiş faturası, ödenmiş faturası.
Faturası. Of dağlar of.
Yürümelen biter mi de o köyümün yolları? Ne oldu aşkına bir de beyazladı saçların, saçların, saçların.
Bravo. Alkış.
Ah benim dertli kızım.
Kardeş ne olmadı ki ya? Ne olmadı ki?
Eyvallah eyvallah koçum.
Nenem geldi köyden oy, arkasında sepeti, sepetinde vardı dünyanın bereketi, dünyanın bereketi.
Abi videoyu paylaşayım da sana.
Ya benim garip anam, senle doğdum büyüdüm. Ey gidip benim agam, bu dağlarda büyüdüm. Yıkacağım aşırları, asonları dellere. Bakmaya kıyamazdım da verdim onu ellere.
Aynı aynı.
Verdim onu ellere.
Eyvallah koçum, aynısı.
Ya bak Ömer abi, derdime giderime. Şimdi pişman oldun mu kız, terk edip gittiğine, terk edip gittiğine.
Eyvallah.
Acaba kimler yapıyor yarımın yaylasını? Demek boş yere yandım oy, ulan vay anasını, ulan vay anasını.
Evet Canfer Başkan görüyorsun işte.
Güzel. 10 numara. Güzel güzel. Duramıyorum sensiz.
İşte bu.
Alıştıydım sana. Yazıklar olsun sevdam. Bak bizi ayırana, bak bizi ayırana.
Varol!
Alim alim bağırdın, bağrımı yaraladın, bağrımı yaraladın. Durmadın hamsi göyde, büyük şehir aradın. Bilemedim bilmedim bu ailenin huyunu. İçemezsin dön geride Alazlı'nın suyunu, Alazlı'nın suyunu.
Oy, oy, oy. Bu Milan'ın suyu yine değil mi? Yaşa.
Gözüme haram ettin gece uykularımı, gece uykularımı. Ne oldu sana aga? Hep döktün saçlarını, hep döktün saçlarını.
Aa, senin gibi ben de aynı oldum.
Hep döktün saçlarını da kalmadı bir del kara. Yansın ya bugün aşkınca da, ya baksana bu mulada, ya baksana bu mula.
Oy, oy, oy.
Yeni bir sevda ettim, sarı saçları sarı. Alamazsam kız seni de yakarım asarı, yakarım asarı.
Eyvallah.
Gel buraya Alihan'da birkaç türkü sen söyle, birkaç türkü sen söyle.
Sen de gençlikte yandın da agacım, demek baksana öyle.
Aynen aynen.
Ey gidi benim agam, gene buluştuk gene. Çek beni aşkın abi, çek beni aşkın abi de, o güzel kamerana, o güzel kamerana. Gidin deyin sevdama da, dönsün yaylacığına. Da kimse bakmaya kadar yaşlı anacığına, yaşlı anacığına.
Oy oy oy.
Anan ile babanı da gittim ziyaret ettim. Oturdum 2 saatte onlarla sohbet ettim. Onlarla sohbet ettim. Eski geçen günlerde ya kaçıyor gözlerim. Dedi bana ya oğlum da tutmayı git dizlerim.
Evet, evet.
Geldim gölgen dibine, badar alırım badar. Ya bak aşkın abi de, e benden bu kadar, e benden bu kadar.
Bravo. Ağzına sağlık kardeşim. Ağzına sağlık.
Sana da teşekkür ederiz. Aşkınca'ya da çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Hep birlikte abi.
Kültürümüzü çekip yayınlıyor, biz de izliyoruz. Allah razı olsun senden kardeşim.
Sağ ol.